Biz bunların hepsiyle savaştık. İşin garibi içeriyle de savaştık. O daha da tehlikeli. Onun için eğer bir hata var ise inanıyorum ki en büyük hata benimdir. Haklarını helal etsinler. Benim verdiğim söz onlara hiç sözümden dönmedim. Zaten 31 Mayıs itibariyle de mukavelemiz bitiyor. Gereğine uygun hiçbir şekilde yapmamız gereken başka işler varken, yani bazı zamanlarda istifa zamanlarıydı ama ben Galatasaray'ın hatırı için yapmadım. Bunu da ilan ettim zaten. Ama sözümüzü yerine getirdik. Sonuç itibariyle başarısız olduk. Başarısız oldukları zaman da bu takımın sorumlusu ben olduğuma göre sebebi de benim olmam gerekiyor. Ama soyunma odasında oyuncularımla vedalaşırken hepsine sonsuz teşekkür ettim.
Biz olduk. Ben olduğum sürece en azından kendim için konuşuyorum. Asla sözleşme uzatmam, yapmam. Çünkü ben